Crypex, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sunar.
Selam, ben Zafer Akçay. Başlayalım mı?
Selamlar hocam, başlayalım.
Hadi başlayalım. Sıcak bir başlangıç olacak çünkü motor tutuştu.
Nasıl o? Ne diyorsun lo? Bu ne oğlum?
Yangın tüpü yok mu diyor. Canhıraş şekilde bağırıyor. Tabii ki. Çünkü e, malcanın yongası, kendine bir şey olmadı ama bakın tutuşma
Böyle bir durumda hemen şeyi kapamak lazım değil mi kontağı?
burada başlıyor. Benzin hortumundan kaynaklanan bir şey burada başlıyor. Hemen ayaklarını çekiyor Allah'tan ve motoru atıyor. Çok akıllıca bir hareket. Hemen uzaklaşmak lazım. Şimdi yangın tüpü yok mu diye kaç kere bağıracak kim bilir. Orada bakın bir sürü dükkan var. Bir sürü araba var. Bunların hepsinde yangın tüpü olmak zorunda.
Abu!
Ama bakın ne kadar süre
Abu! Ne diyorsun lo? Baba buna yaklaşmak bu arada riskli. Uzak patlar matlar, Allah patlayacak lan.
geçiyor. Bazen de alevleniyor. E, o da tabii dokunmak istiyor, motorunu kurtarmak istiyor falan ama e, böyle bir şeyle yaklaşmayın bile.
Patlar lan.
Patlar matlar, ne olur ne olmaz, uzak durun. Yangın tüpü geldi. Son derece iyi niyetli girişimler ama hiç kimse o tüpü çalıştıramıyor.
Hiç kimseninki çalıştıramıyor.
Ya nasıl çalışacağını bilmiyoruz ya da tüplerin zamanı geçmiş, çalışmıyor.
Bu arada ben size bir şey diyeyim. Kesinlikle zamanı geçmiş ya. Herkes bunu e, şeyi yapıyor. Üzerinden atlıyor ama yangın tüplerinin zamanını arkadaşlar yenilemek lazım. Yoksa ihtiyaç olduğu zaman aynen böyle kalınıyor işte. Zaman her benim arabadaki de geçmiştir bu arada. Bunları iki yılda bir mi artık? Yılda bir mi ne yenilemek gerekiyor.
Yani yangın tüpünün olması tek başına yeterli değil. Bunları nasıl çalışacağını da bilmemiz gerekiyor. Bakın hala yanıyor motosiklet. Ve orada su atanlar var iyi niyetle falan ama su onu söndürmez ki.
Abi baksana hala çalıştırmaya çalışıyor ya.
Bu kırmızılı arkadaşımız sağ olsun arabadan büyük ihtimal çıkardı falan ama çalışmıyor. Nihayetinde işte bir iş yerinden gelen gerçek yangın söndürme tüpü işi bitiriyor.
Hah. Hah. Ne oldu acaba motora?
Kullanmayı
Yenilemek ücretsiz miydi? Götümden atıyor olabilirim. Aa bilmiyorum. Öyle bilgim yok. Olabilir. Pert olmamıştır lan Koray. Pert değildir ya.
ya da açmayı öğrendiler. Az önce de gelmişti o arkadaşımız çünkü.
Olmuş mudur ya?
Bu şekilde. Yani geçmiş olsun, sana bir şey olmadı, ona dua et.
Çok geçmiş olsun.
Burak'la Gökçeada'da sürelim bakalım. Güzeldir Gökçeada'nın yolları genellikle. Ormanın içinde sürüyor Burak da. İleride bir şeyler var. Burak biraz dikkatsiz burada ve düşüyor.
Aman aman abi.
Hep söylediğim bir şey var.
Çok korkunç ya.
Yine bu videoda altını kırmızı kalemlerle çizeceğim.
Aleykümselam, iyi seyirler.
Bakın, yolda bir renk değişikliği varsa buna tepki gösterin. Yani ya konum değiştirin ya yavaşlayın, bir şey yapın.
Bir ek yapılmış asfalt.
Hiçbir şey yokmuş gibi gidemezsiniz. Ayrıca ikinci şey, söyleyeceğim ikinci şey, bakmayın şuraya. Hedefe kilitlenme yaşarsınız. Çevirin kafanızı, verin kontrayı. Döner o motor o süratte bile.
Ha.
Ama oraya bakarsanız oraya gidecektir. Tehlike çünkü insanı çağırıyor. Gel, gel.
Gelmeyeceğim deyin. Çevirin kafayı ve başka yere gidin.
Gelmeyeceğim.
Gerekirse sert bir kontra yapın. Ama hepsinden önemlisi çok daha önceden görünen bir renk değişikliği var orada. Ve bak yalnız
Asfaltı gördüğün an her hareket canına sonuçlanıyor. Koray ne diyor? Asfaltta sorun gördüğün an gaz kolunu salmak gerekiyor. He.
başına bırak. Tek başına sürmenin tehlikesi. Ya bir tarafı kırılsaydı telefon da çekmez orada. Ha?
Allah korusun ya.
Bakın bu zedeyi eğer pantolon giymeseydi direkt dizlerini alacaktı.
Derisi evet.
Böyle bir durumda ona yardım edecek kimse de yok. Tek başınıza ıssız yerlerde sakın ama sakın sürmeyin sevgili arkadaşlar. Aman.
Diziyi kurtarmış bu arada harbiden.
İhsan'la gidelim. Feribota binecek İhsan büyük ihtimal. Giriş yapıyor. Sol taraftakiler çıkışlar.
Araba bir sağdan gelecek gibi ya.
Buradan girişini yapıyor. Orada bir kavşak var. Girenler çıkanlar falan. Bakalım soldan bir araba, sağdan bir araba. Hangisine dikkat edeyim derken soldaki geliyor, İhsan'a patlatıyor.
Abi.
Karmaşa varsa girmeyin.
Durabilir miydi acaba?
Yavaşlayın. Korna çalacağınıza yavaşlayın.
Durur ya. elli ile gidiyor ya.
Kaç kere konuştuk bunu değil mi? Bakın şimdi burada gidiyor.
kırkla gidiyor.
Tehlikeler gelmeye başladı ve korna geldi İhsan'dan.
Şu an bak elli ile gidiyor.
Ya bu kombiye mi falan bak elli ile gidiyorsun zaten.
Durar, durur durur ya. Direkt durur.
Yani durursun oraya kadar. Ne olur şu kornadan vazgeçin. Durmuyorlar, görmüyorlar.
Direkt dururdu bu arada ya. Çok geçmiş olsun.
Alper'le sürelim. Orada bir tümsek var. Bir de bir de ne var? Kör mü diyeyim artık yani? Ne diyeyim?
<laughs> Kör.
Neden görmemiş olabilir? Bakalım ona bak şimdi Alper buradan gidiyor.
Bence sola odaklanmış, sağa bakmıyor bile.
Tümsek var. Yavaşlaması gerekiyor Alper'in. Bak orada tam tabelanın arkasında adam. Bu anda baktıysa sağa, Alper küçük zaten, motor kaybolur ki.
Ha, o çaprazdan.
Oradan göremezsiniz. Evet, o adamın durması gerekiyor ama görürse durur.
Doğru doğru. Bak size de göstereyim. Şöyle. Gördün mü? Adam çaprazdan göremiyor olabilir harbiden.
Görmüyor ki Alper'i. otuz beş kilometreyle yapılır mı şu kaza? Bak, bak. otuz bile bazen çok zordur yani hakikaten. Görmüyor, bakmıyor. Bir tabelanın arkasında ya da arabaya asılı bir C D'nin ya da e, bebek ayakkabısının arkasında kaybolursunuz arkadaşlar.
Geçmiş olsun.
O yüzden görünmeyeceğinizi düşünerek sürün lütfen. Geçmiş
Abi her yere her yere dikkat etmek lazım ya.
olsun arkadaşlar.
Çok çok riskli harbiden motor ya. O araba görememiş muhtemelen orada harbiden.
Enes bayağı meşhur bir
Abo, yollar ıslak baba.
video. Bu Instagram'da meşhur oldu. Enes böyle fren mren viraja girecek. Yerler ıslak, kaygan.
Ne diyorsun?
Hop gitti.
Ne diyorsun?
Bir daha gitti.
Ne diyorsun?
Bir daha patladı.
Ne diyorsun sen la?
Bakalım mı Enes ne yapabilirdi, neler yapabilirdi ya da ne yapmamalıydı? Şimdi burada yüz yirmi beş
Bu yolda yüz yirmi ile mi gidiyorsunuz baba? Dikkat edin la.
kilometre bu ıslak yolda. Yolda biraz böyle ekmeğini yemiş gibi değil mi? Kaygan duruyor. Ve tabelada elli yazıyor. elli yüz yirmi beş.
Bunu bir kere düşünmeniz gerekiyor. elli nerede, yüz yirmi beş nerede? Burada e, giderken bak şimdi şurada artık korku geliyor. Arka frene çok bastığı için kilitliyor.
Çok korkunç, çok korkunç.
Neden? Gazı kapattın. Önde ağırlık, arka kilitler.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Lastiği de mükemmel bir lastik olsa yol çok şey Koray. Yol bildiğin jilet gibi duruyor Johnny. Hem yağmur yağmış hem de asfalt da sanki böyle artık yıpranmış gibi. Hiç pürüz kalmamış gibi.
Burada yaptığı en akıllıca şey debriyajı çekmek oluyor. Çünkü o stabiliteyi sağlıyor. Böyle fren Enes'ciğim böyle zaten yapamazsın. Hayır, yapmıyorsun ön freni zaten. Arkadan medet umuyorsun. Ama arka frenin size yaptığı budur. Arkadaşlar ön fren yapılır. Ön freni öğrenin.
Lastiklerde sıkıntı. Motor direkt kaymış ya. Lastikleri de eski muhtemelen. İyi yayınlar, eyvallah, hoş geldiniz.
Burak site gibi bir yer. O da çıkış yapacak herhalde. Belki oturduğu yer, belki iş yeri gidiyor. Dönüyor ve düşüyor.
Ha.
Allah Allah. Bir daha bir daha seyrettik.
Olur böyle şeyler ya.
Niye düşüyor? Yani düşmemesi lazım. Burak geçen hafta da konuğumuzdu.
Gaz veriyor diye mi düşüyor?
Şimdi bak buradan dönerken bir sessizlik var olayda. Gaz mı kapatıyor, debriyajı mı çekiyor bu dönüş sırasında bir şey yapıyor. Motorun e, merkez kaçtan yararlanmasını engellerseniz motor düşer. Lastikten de kaynaklı olabilir. Yerde bir şey gözükmüyor. Ama benim buradaki kanım e, debriyajın çekilmiş olabileceği yönünde, gazın tamamıyla kapatılmış olabileceği yönünde, bunların yüzünden düşmüş olabilir.
Debriyajı çekmiş değil mi?
Burak bir nazar boncuğu falan bir tarafına tak ya, tak. Burcu ile Esat sürüyorlar. Burcu'nun motorundayız biz. Esat soldaki.
Yalnız Esad'ın o kıyafeti ne güzelmiş la.
Burcu ile Esat sürüyorlar. Burcu'nun
Üf, gördün mü? Ciyak ciyak. Çok iyi la. Çok canlı.
motorundayız biz.
Harbi cavcaklı. Bir de motorda da o renkler falan en sevdiğim renklerden.
Esat soldaki. Plaka mı yoktu onda? Neyse gidiyor şimdi. Burada Esat gazlıyor. Arkadaşlar bakın bunun adı filtreleme falan değil. Filtreleme başka bir şey. Bu makas. Makas ata ata gidiyorlar. Ve orada fren miren. Burcu geç davranıyor ve çarpıyor. Arkadaşına çarpıyor ve sağda duruyor. Korkuyor tabii haliyle. Çünkü daha büyük bir kaza da olabilirdi burada.
Allah korusun ya.
Arkadaşlar yine fren, yine fren. Bak Burcu yine böyle. Aynı böyle. Yapmayın şunu ya. Yapmayın şunu. Bak
Böyle asılacağım baba freni değil mi? Onu böyle tutacaksın.
şimdi burada gazladı. El bak şimdi burada şöyle gidiyor el freni.
Şöyle yapıyor harbi la.
Fark ettiniz mi? Böyle. Nasıl sıkacaksın? Bu işaret parmağın orada. Buradan devam ediyoruz. Bak orada fren geldi. Şimdi Esat orada fren yapıyor. Sen de yapsana burada fren. Gazı kapatsana sen. Hala gazlıyorsun oraya doğru. Bak süratinde hiçbir düşme yok.
Ha zaten parmağı arada bak şöyle yapıyor, anladınız mı? Zaten parmağı sıkıştırıyor ki freni tam basamaz yani. Anladınız mı?
Plaka da yok.
Hakikaten plaka yokmuş. Gördük onu da. Bravo Esat, tebrik ediyorum. Ve çarpıyor. E normal. E fren yapmayı öğren, gözlem yapmayı öğren.
Daha bomboşken o araba niye sola gidiyor la?
Ömer'le sürelim. Aynalar kapalı. Eşek kulaklı motoruyla. Oo, önündeki kamyondan döküleni gördün mü?
Ne döküldü la öyle?
Hop, bir de araya gir.
Abu lan ben korktum.
Oo, önündeki kamyondan döküleni gördün mü? Hop, bir de araya girerken küt çarpıyor arabaya.
Şimşek McQueen motoru mu la bu?
Şimdi de izninizle kendim açıklamak istiyorum bu durumu. Burada göründüğünden fazla bir şeyler dökülüyor ve vizörüm açık olduğu için gözlerime giriyor.
Ha, vizör açık.
Haliyle elimle azaltmaya çalışıyorum. Aynı sırada frene basmıyorum çünkü önümü göremiyorum. Bu yüzden kendimi geri ara şeride atıyorum. Sonrasında gördüğünüz gibi sol şerit kilitlenmiş ve arabalar durmuş bile. Ama fren yapmıyorum çünkü fren mesafem yok. Yapsam bile direkt arkadan çarpacağım. Bundan dolayı aradan kaçmaya çalışıyorum ki en az hasarla kazayı atlatayım. Daha öncesinde de gördüğünüz gibi zaten herhangi bir yaralanma vesaire olmuyor. Sadece arabanın aynasına çarpıyorum ve aynasını kırıyorum. Orada sadece serçe parmağım sıkıntı çıkarıyor. Arabanın hiçbir suçu olmadığı için masrafı karşılamak istiyorum. Fakat sağ olsun yaşadığım durumu görmüş. O yüzden herhangi bir şey istemedi. Tabii kazada yüzde yüz haklıyım diyemem. Benim de hatam
Bu arada adam harbi güzel değil mi? Koray da öyle diyor harbi. Harbi çok güzel hareket yapmış. Bu acemi birine olsa bu Allah korusun. Şimşek McQueen harbiden hakkını vermiş.
vardır. Fakat kendi fikrim kazanın büyük sebebisinin tır veriyor. Tabii buna önlem alınabilir miydi? Bunu tartışamam çünkü pek anlamıyorum. Sadece yorumlarınıza, fikirlerinize ihtiyacım var. Yani zaten otuz beş derece havada full ekipman giyen birisiyim.
Küfür ediyor gibi o da. <laughs>
Öyle aralardan kaçan giden tiplerden değilim. Bu yüzden yanlış anlaşılmak istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkürler Ömer. Şimdi benim gözümle izleyelim. Sürat çok bu yol için. Kask açık, aynalar kapalı, ayakkabı pantolon yok. Tam kıyafet diyorsun ama pantolon,
O kadar açıklamadan sonra Zafer Hocam <laughs> Zafer Hocam hemen tespitleri koydu.
ayakkabı da lazım. Burada kask kapalı olsaydı sen hiçbir şey yaşamazdın. Kaskı açık gitmeyin. Ve duramayacağın sürattesin, böyle olmayın. Sol taraf daha açık. Zaten arkayı geliyordun, görüyordun. Bu süratte zaten kimse gelmez arkandan, merak etme.
Orada soldan gitmek lazım ha.
Maruf'la devam. Trafik durmuş. Maruf en sağdan ilerliyor. Oh! Deveden büyük film mi var derler. Ne var? Geçiyor gidiyor adam. Ne güzel. Bir fren. Çünkü dörtlülerini yakmış. Bir araba sağ emniyet şeridine giriyor. Belli ki ihtiyacı var. Acil durması gerekiyor ya da gidip aynasını kırmaya ne hakkın var senin ya?
Aa.
Sen kimsin de gidip onun aynasını kırıyorsun? Ayrıca tehlike falan da yok orada. Sen zaten olmaman gereken bir yerdesin. Adam bak dörtlerini yakıyor. Ya kalp krizi geçiyor ya içeride bir şey oluyor.
Olabilir yani arkadaşlar.
Ne oluyor bilmiyorsun ki. Senin önüne geçti. Aman o yol sana ait çünkü. Vallahi böyle yaparsanız bu emniyet şeritleri kapanır size. Yemin ediyorum size derken bize yani.
Harbiden bu mesela bildiğin magandalıktan bir farkı yok bunun ya. Bir magandalıktan harbi hiçbir farkı yok.
Melisa darlık yolu, sol viraj. Hem de neresi biliyor musunuz? Avlaktan bir sonraki sol. Avlaktan bir sonraki sol. Bak şimdi Melisa'ya benim önerim şu olacak. Melisa bakışım kaç diyor ama bunun bakışla alakası yok. Bu kontrayı etkin kullanamamakla alakalı.
Kontra.
Melisa öğren kontrayı. İt şu sol gidonu. İt döner. Gerginlik atmaya birebir. Ersin ve arkadaşları offroad yapıyorlar. Biraz kıyafetler falan yetersiz ama motorlar iyi yani.
Bang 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 bang.
<laughs> Motorlar uygun. Şimdi biri geliyor. Bak bak Ersin geliyor. Gelene bak. Bak şimdi gel. Ben bu suyu çok sevdim deyip geri dönüyor. <laughs>
<laughs>
E gelmişken bir de yüzeyim diyor. Yani gülünmez ama hakikaten komik bir video olmuş ya. Onlar da eğleniyor zaten baksana. Göktuğ'cum e, arkasında da bir yolcusu var. E, elli C C'lik motoru o yokuşu çıkmıyor.
Çıkmıyor diyor.
Yamam ben sana ya.
İnmen lazım.
Yani bütün karizmanın çizildi yani umuyorum kız arkadaşın değildir arkadaki.
İnmen lazım diyor. <laughs>
Yani çünkü
Harbi çok üzücü ya.
bütün karizmanın çizildi yani umuyorum kız arkadaşın değildir arkadaki.
İnmen lazım.
Yani çünkü
Harbi üzücü ya.
o ne karizma ya. Bak kızcağız yürüyerek koşturarak geldi arkadan. Hay Allah, elli C C çıkmıyor işte. Tek kişilik o motorlar.
Bilen var öyle.
Yani elli olmaz ya motosiklette, skuterda.
Zafer Akçay'a atacağım. O Fulya Akçay vardı ya, böyle çift var demiştim, çok tatlı. Onların YouTube kanalı var, böyle olayları paylaşıyorlar. Komik diye bir kısım var. Oraya cuk oturur kaldı.
Evet, oraya cuk oturdu gerçekten de, teşekkürler. Motosiklet trafik polisi yolladı. Gel,
<laughs> Trafik polisi.
gel kucağa gel. Bak ne güzel. Kamyondan göremedi tabii orada polisin olduğunu. Olsa
Anten gibi kafada da GoPro var ya.
gelir mi hiç oraya? Ama işte böyle oluyor. Yakalanıyorsunuz. Dikkat. Selçuk motorunun örtüsünün altında bir şey olduğunu fark ediyor.
Kalk lan. Çek.
<laughs> Sık yaşanıyor herhalde ki biliyor artık kaklan.
Ana tiplere bak la.
Hadi bakalım. Dikkat yapalım. Yokuş aşağı iniyor. Trafik sıkışık. Sağlı sollu arabalar park etmiş. Bak durdurdum. Şimdi arabalara
Abo. Direkt taklaya yatırır ha. Direkt taklaya yatırır.
dikkat ederken şu yerdeki mazgal açıklığını aman ihmal etmeyin, çok kötü. Ön teker oraya girerse mahvolursunuz.
Teker kalır, motor gider ha.
Arkadaşımız girmiyor da çok dikkat. Ufuk Ufuk sürüyor da bak ileride yol yapımı çalışması varmış. Sarı levhamız var değil mi Ufukcuğum? Ne yapmamız gerekiyor? Biraz yavaşlamamız gerekiyor. Biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor belki. Ha? Başka tabela var mı? Bakalım hemen. Var. Daralan yol tabelası var. Sen kaçta gidiyorsun? seksen iki. Şimdi hemen elliye kırka düşmen lazım.
kırk, kırk, kırk beş.
Başka ne var? Yine bir sarı yani yol yapımı daralanı var.
Dur diyor yani, dur dur.
E sen hala seksen dörtte gidiyorsun. seksen beş, seksen yedi, seksen dokuz. E nasıl olacak bu iş bu kadar uyarı varken? Yani onun önünde bir araba var. Sen konum itibariyle onu hiç görmüyorsun.
Belki sola dönecek.
Dolayısıyla önlem alamıyorsun. Sonra da diyorsun ki
Ne yapıyorsunuz ya?
ne yapıyorsunuz diyorsun. <laughs> Sen ne yapıyorsun Ufukcuğum? Aman dikkat. Bak ders çıkar bunlardan. Sonra yine tabelalar var. Sen bu kez de araba solluyorsun. Ufukcuğum dikkat ya. Oo, Burak'ın videosu inanılmaz.
Vallahi zaten kameranın çekiş açısı, böyle bir netlik falan tam bir korku filmi gibi. İnşallah bir korku filmi yaşamayız burada.
Bak bak.
Ne diyorsun lan sen? Öldürür lan. Çarpıyor mu?
Diyorsun. Ufukcuğum dikkat ya. Oo, Burak'ın videosu inanılmaz. Bak bak.
Oğlum arabaymış lan, motor sandım.
Şimdi Burak arabayla değil motorla olsaydı ne olacaktı? Vallahi bir dakika ya bak.
Motor olsa öldü. Ne takla atarı, öldü öldü. Şimdi mesela bu adama karşı dava hakkı falan yok mu ya?
İki tane masa. Motorlu olduğunu düşünsene Burak'ın. Allah'tan arabayla da bir şey olmuyor. Ya şimdi taşıyacağınıza da taşıtacağınıza da diyeceğim
Harbi ya, bir tane ip ya kardeşim ya. Vereceğiniz fazladan bir kancalı ip alacaksınız, böyle çelik ipler oluyor. Onunla bağlayacaksın arabana ya. Bu işi yapıyorsanız. Bunu da yapın abi. Bu, nasıl yapmıyorsunuz böyle bir şeyi ya? Abi Antalya yapma. Bakarız abi ya. Bir bakalım. Şu Adana Mersin'e bir gidelim de önce.
ama artık gerçekten diyeceğim ya.
Hoş geldin abi.
Can Tekin. Sözsün bakalım Can Tekin'cim. Gidiyoruz. Haydi. Aha gelene bak. Çocuklar bu alet güzel tamam genç falan ama yani ölürsünüz ya.
Şapalığa koyacaksın ağzına. Yok artık.
Net söyleyeyim ya ölürsünüz. Oyuncak değil.
Rahatlığa bak. Tam tokatlık orada harbi ya. Vurduğun gibi yatıracaksın.
Ben soracağım, siz bileceksiniz. Böylelikle hepimiz mutlu olacağız.
Hadi bakalım.
Gişelerden geçti Batuhan. Ne beklesin? Böyle bir gişe var.
Sağdan hızlıca bir araba.
Riva'ya doğru gidiyordur büyük ihtimal. Ne beklesin? Burada sen ne beklersin? Ya, ya. O aranın çalışan arabası bu bir de bak. Bak yazıyor üstünde. Döner. Döner mi? Döner. Burak çok güzel sağdaki yamalara girmiyor. Şimdi konum alıyor, ben de durduruyorum. Burak ileride sol viraj, bir araba gidiyor önde.
Şuradan araba genişten gelecek.
Arkada çok bir şey gözükmüyor.
Şuradan genişten.
Ne beklesin?
Yere komple serilmiş kum beklesin mi? Şu hale bak ya. Şu hale bak. Ben olsam soldan giderdim. Şu hale bak. Cemal'le gidiyoruz. Çok geniş bir yol. Üç şerit, dördüncü şerit
Herhalde Şahinci yola çıkıp drift atmaya başlayacak. Burada bir şey yok ki ya. Ne bileyim bir S iki bin falan çıkıp drift'e mi başlayacak? Sağdaki değildir ya.
katılım şeridi. Ne beklesin? Önden, arkadan, sağdan, soldan, yukarıdan, aşağıdan.
Sağdaki değildir ya.
Ne beklesin? Gelir mi? Oo, hem nasıl gelir?
Baba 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 baba.
Görmez mi? Görmez. Görünce korkar mı? Aynen öyle. Davut'la devam edelim. Geçen hafta da konuğumuz olmuştu Davut. Bakın arkadaşlar, müthiş bir dönel kavşak. Önce yaya, yaya çizgileri, sonra yol ver işareti, dönüş adası işareti, yaya geçidi işareti.
Dönel kavşak.
Müthiş. Hangi şehirdeyse vallahi tebrik ediyorum kim yaptıysa. Çok güzel. Şimdi Davut girdi.
Hak Davut da.
Burada ne bekleyecek? Siyah araba kavşağa girdiği için Davut'u bekleyecek.
Beklemek zorunda.
Davut geçecek.
Bekler mi? Beklemez.
Sonra da siyah araba geçecek. Değil mi? Medeni ülkelerde olan bu. Bizde olansa bu. Son model arabayı almayı bilmiş ama öğrenememiş. Bunun da beklemesi lazım. O da öğrenememiş. Öğrenemiyoruz işte, öyle bir sorun var. Geldik ders bölümüne.
Lina'ya abone olmuş, hoş geldin.
Temrenle sürelim bakalım ders bölümünde. Şimdi gidiyor, sağa dönecek ama
dokuzda dönüyor. Ne oldu lan?
yerde.
Yerde iPhone mu vardı lan?
Şimdi gidiyor, sağa dönecek ama
Oğlum yerde iPhone var lan. <laughs> Madene düştü lan, madene düştü.
yerde.
<laughs> Oğlum bildiğin madene düştü lan adam.
Geçmiş olsun. Motor da gıcır gıcır yeni vallahi, sevdiğim bir motor, güle güle kullan.
Kendi telefonu değil ya.
Neyse, nazar boncuğu diyelim ama bir şeyler
O bence iPhone'u gördü, o yüzden durdu.
öğrenelim tabii. Şimdi parmaklar frenin üstünde kaldığı sürece siz o freni yaparsınız. Eğer gidon kırıkken bu kadar yavaşken ön freni sıktığınızda motor devrilme eğilimine girer.
Allah Allah.
Gidon nereye dönükse ön freni sıkarsan oraya doğru devrilir. O yüzden biz yavaş manevrada ön freni asla kullanmıyoruz. Arka fren, yarım debriyaj ve sabit bir gaz. Üstüne de bakış. Dağlara teşekkür ediyorum. Bu Utku da orada. T M F eğitmen eğitiminden bir bölüm. E, Dağlar demo yapıyordu. Bakınız neredeyse duruyor. Arka fren, sabit
Bu eğitim çok zor. Aşırı zor. Koray gidek mi bir gün lan? Motor ehliyeti olmadan beni alabiliyorlar mı beni eğitime? Deneyeyim mi? Ama elli kere düşerim.
bir gaz. Çok az ama rolanti ya da üstü. Eğer hızlı
Bugün ne yapacağız? Bir iki video izleyip bir iki video daha izleriz. İşte dokuz dokuz buçuk gibi falan Days Gone yayını olacak. Oradan full Days Gone.
dönüş yapmak istiyorsan da bu.
Gidek kanka, ben aldım bunu.
Motoru yatırarak, bakışı daha çok atarak.
Harbi mi?
Ama yavaş süreceksen eğer arka fren.
Yarım debriyaj ve sabit bir gaz. Çok az, rolanti ya da bir üstü. Eller sabit, hızımızı arka frenle ayarlıyoruz. Neden? Motoru germek istiyoruz çünkü. O zaman
Bunları sizin için dinliyorum ha, ben motorcu değilim. Siz ders alın öğrenin diye arkadaşlar. Motor ilgisi olan kardeşlerim.
işte
Abiler, ablalar, kimse artık.
bu şekilde çok yavaş ve motorun dimdik olduğu pozisyonda sürebilirsiniz.
Allah razı olsun abi.
Eğitmen eğitiminde biz burada gidip
Bana ne teşekkür edin? Zafer Hoca'ya teşekkür edin.
mesela acil stop'tan kapatıyoruz. Öğrenci direkt hiç yere ayağını basmadan tekrar çalıştırıyor. Ama yatıkken bu mümkün değil. Eğer yatırdıysanız, hızlı dönüş istiyorsanız o zaman tam arkaya bakmanız gerekiyor ama risk ne?
Yalnız abi hiç düşmüyor ha.
Motor kayabilir, stop ederse tutamazsınız. Oysa ki burada tutabilirsiniz, sorun yok.
Aleykümselam Fulyo, hoş geldin.
Yavaş manevranın sistemi bu ya. Bu çok basittir.
Fren gaz kon fren gaz kontrolü ha.
Lütfen çalışarak bunu öğrenin. Yani bunda
Koray artist artist konuşuyor. Sen yapabiliyorsun değil mi bunları? Yaparsın gerçi sen oğlum. Kaç yıldır motor sürüyorsun ya. Yam yam gibi. Sen yapabiliyor musun bunların hepsini?
hakikaten bir şey yok. Ee, çok rahat yapabilir. Herkes yapabilir. Önemli olan kolları serbest bırakabilmek, omuzlar düşük olsun.
Yalnız iyi sürüyor abi.
Gidonu lütfen
on yedi yıldır motor üstündeyim. Bir zahmet kanka.
serbest tutun ve dönüşünüze başlayın.
Götüreceğim seni buraya. Gittiğimizde bir yere düş de sen. <laughs>
Unutmayın, üç şey kullanıyoruz.
Dilimden kurtulamazsın.
Nedir? Hafif bir gaz ya da rolanti, yarım debriyaj ve arka fren. Bunların üstüne de bakışı ekliyoruz. Şöyle kırk beş derecelik bir bakış dik dönüş için yeterlidir.
Fulya abla sen yapabiliyor musun bunları?
Yatırarak dönmek istiyorsanız bir önceki gibi o zaman tam arkaya bakmanız gerekir. Bu da size küçük bir ipucu. Türkiye'nin kripto para borsası iCrypex yayınlarımızın sponsoru olarak güvenli sürüşe destek veriyor uzun bir süredir. Bunun için iCrypex'e ve çalışanlarına teşekkür ediyoruz. Ve diyoruz ki hadi iyi sürüşler.
Sağ olun hocam. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Ne sandın Mertikom? Abla harbi yapabiliyor mu böyle şeyler? Abi Zafer Hoca'nın bir videosu daha var. Nasıl lan? Hangisini izlemedik biz? Şimdi bunu yeni izlediğimiz. Bu.
Türkiye'nin
İzledik mi bunu?
Sağın sağına gidince buradaki benzin